Merhaba zaman... arkadaşlar ben Bols. <laughs> <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Golf with your friends oynuyoruz. Alp hadi başlat. Başlatayım. <laughs> <Okay. gülüyor> Bu şarkıdan telif yemezsin inşallah. İnşallah. <laughs> Yerim gibi ama. Ha? Şimdi bir kere ben de oyun kasıyor. Bir kere sen de oyun kasıyor mu? Oha sen nasıl geçtin oraya? <laughs> Bak yaptın değil mi? Hayır. Senin yaptığını yaptım. O deliğe düştüm. Hangisi? O ortadaki deliğe düştüm. Sen de oradan düştün. Düşmedin mi? Ortada delik mi var? Ha. Aynen ortadaki delik oraya atlıyormuş. <laughs> Şanslı işte. O taraf 4, 5. yapacak. O 4. Ya, 4. Kasmıyor. <laughs> Kasmıyor. <laughs> hadi bakalım. İyi bakalım hadi. <laughs> ah! Hadi be. <laughs> Aynı yer. Merhaba. Abi. Haa ooo iki de soktum iki de What rap lan Tamam <laughs> Dört <Lan>? mü <mi> oldu? <gülüyor> <gülüyor> kasıyor, oyun kasıyor <gülüyor> <gülüyor> Oyun kasıyor ya. Aa bak yine girmeyecek Yok yok girer misin? Girer girer Gir de oha ya girse aaa hadi ya Ya abi bir zahmet girsin yani Hep bu yani hep sizde böyle yani başta yeniliyorum sonra bitiyor. Sonra derken. <laughs> hadi görelim. Hadi. İki de soktun değil mi? Evet. Evet iki de soktu görelim. Durmuyor. <gülüyor> <gülüyor> hadi. Bence dışarıya çıkacak. Yalnız bayrak bile senden yeni. Renklere bak aynı ya. Tonu bile aynı ya. <laughs> Abi çok Torpil var. Sen. Ben şeyi yatıcam. Bekle bekle sen. Şeyi... Bayrağı paraya takalım. Çok yavaş gittim ya ben. Uçmak lazım değil sanırım. <laughs> hop! Hop! iki vuruş. Tamam tamam tamam. tamam, tamam sıkıntı yok. Ben üçte. Botrep 1 vurdu. Botrap bot kasıyor. Botrep izlemeyeceğim. Abi sen oyna. <laughs> ben ben... Lan... Kas... Benim kasıyor ya. Oğlum ben niye bu hayır böyle oldu? Aa! Harbiden video, video çekiliyor diye. Bu bizim kaçıncı denememiz oldu? Aa! Bu screen yüzünden. Bir saniye ben sizin sesinizi alayım ya. Çok açık Abi çok kötü. Abi çok kötü. Abi bekleyeceğim mi daha sizi? Bilmem. Bekleyeceğim tabii. Lan! <laughs> Botrep hadi sen de oyna. Botay bu şınırlığı görüyor musun? Gerideyken bir anda ileri gidiyor. Oh lan! <laughs> kansıyor, kansıyor. Abi çok iyi çok Yeter. iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi ben şu çok iyi. kaç vuruş oldu? Abi, 14'te bitiyor. 8. Ay. Ayy. Otrem'in lag'dan görsen. Oh. Oğlum Botrak daha 7 olmuş lan. Nasıl benden çok attı o. Yok. Kasmasının Kastı için yerallere. oyun onu saymıyor <laughs> Oyun kasıyor demin kasmıyordu şimdi soktu ya ilkten Neyse 35 kasırıyor. saniye daha oyalanır bu traf sıkıntı yok <laughs> İyi ben de aynı ya 9'da sokacak bak Oha Batur. Ortaya getireceğim bu bak şey Ortadaki çizginin biraz altı Yani şey ortasına İki çizginin ortasına <gülüyor> Teşekkürler <gülüyor> Oğlum ne yaptın lan? <gülüyor> <gülüyor> Abi. İlk çizgiye getir tamam. Ya abi. <laughs> ya. Abi. Sanki sokabilecekti. 4 saniye kaldı Batur abi. <gülüyor> ceza <gülüyor> yiyorsun sokamayınca. Out of time. <laughs> evet. 4 6 saniye puan mi? ceza yedi. 10 saniye lan. 9, 8. 6 puan ceza yedi. <laughs> Batur abi <laughs> öyle bir lag var. Aa dışarı çık. Aa bu oyalandığım yer değil mi? Aynen. <laughs> abi, sen ne <laughs> bu yaptın? Elde, <laughs> bu elde siz yapamıyorsunuz. Geçtim kankana abi. Aynı. Sen geçtin mi? <gülüyor> abi. <gülüyor> Aa, uyuyun siz. Soktum bile. Abi. <laughs> Olaya bak. <laughs> Hadi. Çok bekleyeceğim mi sizi ya? Ben siz beklediğim gibi lag mi? Lag yok. Kasıyor. <laughs> <laughs> lag yok. Yok lag var sen ya o yüzden. Kasıyordur direkt. Al işte. Ne yapıyorsunuz ya? Oo çok sıkıldım. <laughs> Abi. Oo. Oh, çok güzel oldu. Çok da iyi oldu. <laughs> oh çok da güzel oldu. Oh. Çok da iyi <laughs> oldu. Ooo! Yalnız ben en başa döndüm. <laughs> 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 Bana olan oluyor şu an. <laughs> <laughs> Kapıyı yiyecek. <laughs> Anladın mı beni şimdi kanka? <laughs> Nasıl olmuş? O ilk başta doğuyorsun ya Mert. Hmm. Orada tutturamazsan bir daha olmuyor. Zor. Mert'in hakkı mı bitti lan? Hmm. Yazık ya. <laughs> <laughs> Batur, hadi sen de bitir de gidelim. O bunda da bir tek ben yapmıştım değil mi geç herkinde. <laughs> Yok bak, bak şeyde ben Benim kasabilir ama yapıyorum. <gülüyor> <gülüyor> Hop soldan. Aynen. Sever ben de oraya girerim. Bir daha girer miyim öbür tarafa? Giyim sana. <laughs> Kaçta Bilmiyorum. yaptın lan? Bak da öğren. 3 2 de yapmış. Oo. <gülüyor> senden <gülüyor> neyse. Bir puan Hadi bakalım. <laughs> Burayı hatırladım. Abi. Abi. Gel Gelerip ge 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 geçtim. Nasıl geçtim? Nasıl geçtin? Oyunculuk mu? Abi He. çok hızlı mı yapıyorum ben ya? Evet soktum da. Abi <laughs> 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 Yine aynı S şey oluyor ben. <laughs> <laughs> Aynen bu de geçtim. Beşte sokamadı. Mert 7 yaptı oğlum oha. Bak abi abi görüyor musun? Değil. <laughs> bal akıyorsun sen ya. Bal mı? Abi Yok. baksana bendeki şanssızlık o zaman ne Sona basmayacaksın sona değil bak. Sonda değil Üçüncü çizgiye getireceksin. Üçüncü çizgiye getireceksin. Üçüncü çizgiye getir. Güvenme. Getir. Güvenme. Bak, üçüncü çizgi. Ne oldu lan? Güven dedim. Kasıyor. <laughs> Güven. <gülüyor> Oha. <gülüyor> Sokarsın Mert şansın var ha. <laughs> Zaman mı bitti? Ay 12 olunca bitiyor abi bende. Abi bana ne ya? Benim tekte giriyordu ha. Benim de. İki de soktum ben. <laughs> Alp. Ha. Alp sokma sokma rekabet olsun al. <laughs> Ve Rekabet Ay, Oha ah. zaten bekleyeceğiz baya nerelere gitmiş. Sokamaz o. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Orada. Hadi bot. Oh. <gülüyor> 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 Çok... he fucked up. <laughs> <laughs> <Aynen>. Harbi. <Her gülüyor> <yani>. Buna, <laughs> buna da oldu. bir he fucked up getireyim. <gülüyor> <gülüyor> Oha. Asıl tekte soksaydı görürdüm seni. Aynen. This moment but knife. He fucked up. Girdi. Nasıl girdim? Gönüldesin. Bu da ayakta bize şey ediyor ya. Harbiden ya. <laughs> Kaç üç, üç. olmuş? 3-3. 3. Baturab da 3. Güzel. Yine birinciyim ya. Heh. Oğlum burası çok kötü lan. Aa ben buraya bir şekil geçmiştim. He ben şöyle gittim bunda. Abi sen çok şanslısın ya. Niye? <gülüyor> <gülüyor> Oyunculuk oğlum mu? <bu>. Abi! <laughs> ya abi başlarım ya. Oh! Oh! Gördün mü? <laughs> Gördüm. Birisi üfledi böyle. <laughs> Kanka. Mert. <laughs> Zeus, Zeus yukarıdan geldi. Zeus mu? Hava tanrısı. Zeus geldi yukarıdan. Hava tanrısı değil de yani. Püfff yaptı ver atomu. Hava tanrısı değil işte ya. Tanrı. Şey. Tamam tamam hayır o o üfledi. Anladık çok iyisin çok süpersin. Aha tek tek. <laughs> gidiyorum gidiyorum evet. Su benim işim evet. evet. Evet çok evet. güzel Evet çok, çok iyi öldü. <laughs> Abi su çok iyi ya. Su çok Forest, iyi aynen. Forest da böyle değil mi yine? bu kadar iyi değil. Forest ama. Ha. O yüzden videosunu çekmiyoruz. Abi bug'a girdim. Ha. sen bir sen önden. Bakalım ne olacak. Ne olabilir bu otura? Bilmiyorum. Abanmak mı lazım? Yo. Normal gelecekmişiz. Long. Eee rolü 5'te soktum. Ben de altıda. Dörtte. Dörtte soktu Votrap. Ya Votrap'ten korkum yok. Mert fazla soksun yeter. <gülüyor> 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 oh. <gülüyor> Sen bir yerde 14 yap da göreyim seni. Aha. Sizin yerimiz. Bizim yerimiz. Ha? <laughs> ha? <laughs> Neredesin lan? Daha doğrusu Mert'le bizim yerimiz. Burada Votrap tek de yapmıştı. Şimdi de ben yapamıyorum. Mert yaptın mı? Hayır arkamda. Oh. Oh, oh. soktum. Ya. <laughs> Yapamadım. Kaçta sok 14'te yaparsın. Bakayım. <laughs> 4'te sokmuş. Ne <Ya> <laughs> 7'de 7 de yapacak. Ba Alp bak şimdi basılı tut fareni hızlıca ileri doğru ittir. <laughs> <laughs> Yok ya. Yok ya. ya. Burası benim yerim işte. Ha. Sen öyle san. Ben geçtim. Aa, aa. Ben de Ay. geçtim. Tekli. Abi de. ben çok şanssızım ya. Ben bu oyunda acayip şanssızım. Evet deliye de soktum 3'te. Evet. Üçüncü çizgide Bak, mi ha. yapıyorsun sen? Kaçta yapıyorsun? Sona mı getiriyorsun? sona. Aynen orada sona getiriyorum. Aynen sona getirince oluyormuş. Dörtte soktum. Ona yetince oldu yani. Taktiğini biliyor ya. Böyle mi yapıyordu? şimdi? Gittiniz mi lan siz? Hayır. Niye? <laughs> Neye yerliyorsunuz? Tekte. açıyoruz. <laughs> İyiliği mi açıyorsunuz? bari. çarptı. Kaçta yapıyorduk lan burayı? Oğlum yine çarptı. <gülüyor> <gülüyor> ne baka girdim be. Kasıyor. <laughs> alp 14 seferde yapsın da yeter. S. Yok. 3'teyim daha. <laughs> alp çok çek Alp. <laughs> Abi abi çok iyi. <laughs> Gördün mü? Abi görmem, görmek ne demek? Oha! Gidip kusur falan alacağım. Oo, dibe de yapışsın. Bak şimdi orada hafifçe. Kaçta sok? Alp sona en sona çek Alp. Aynen abi en sonu çek oradan tekte giriyor. <laughs> Hayır adam biz orada durduk kanka geri döndü. Ne? <laughs> Güzel güzel sevindim ben bu olaya. Ha? Ya yine birinciyim. O kadar çok fark atmışım ki, geçemiyorsunuz hala. <laughs> İki tane 14'üm <laughs> var lan. Para <Butterfly> <laughs> <laughs> ne? Buranın taktiği var. <laughs> Sessizlik. Oo. Bip koy kanka buraya. <laughs> aklına geldi değil mi? Daha yeni. <laughs> Aynen. Daha yeni mi? Şüphe etmeyecektik. Biz etmiyorsun farkındaysan. Ya uff işte. Sinirim ya, bozuldu ne ya. Hadi otur Hadi. <laughs> Ve üflesin <Allah>. <laughs> Üf. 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 <laughs> üf. üf, üf ne lan? Herkes beşte sokmuş. Aha burası Batrak. Hadi bizim taktik. Aha ben burayı biliyorum. Ben, ben sizi izleyeceğim. <laughs> of. Oldu mu? Abi? Yaptım. Oldu. Hadi. Helaa. <laughs> <laughs> çözdün mü Mert Çok çözdüm. Soktum 3'te. Nereden Oha, Butter... <laughs> nereden girdiğini gördüm yani. Üf üf. Üf burası ya of. Bu da bunu da ben tekte Abi çok sinir bozucu burası ya. Burayı ben, <gülüyor> <gülüyor> Burayı ben yapamayacağım. Yaptım. Burayı ben yapamayacağım. Yaptım. iyi. Long. Güzel. Hepimiz 3. Ya Ne oldu? He skorları göster skorları videoda. Dur ben buradan gitmiştim. Ben de buradan ben de gitmiştim. Evet. Biz Mert de buradan gitmiş. Ben yanlış yerden gitmiştim bunda şimdi hatırladım. <gülüyor> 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 Üçüncü çizgiyi ve gol. O nasıl şans lan? Ben çok güzel indim ha. Pıt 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 pıt. Hadi şuradan in. Batur. <laughs> o nasıl duruş Batur? <laughs> Oha siz ne yapıyorsunuz? Çok şanssızız <gülüyor> oğlum. <gülüyor> Oha. Oha. Nerede, dur. <laughs> Mert ben nereden indim biliyor musun? Bende de öyle olacaktı. Şu yanda düz duvar var ya yanında verdi beni. Oradan indim. Abi sen... Oraya düştün <laughs> Okuyorsun sen bal. Oha. Girdi çıktı. be. Bir dakika bende Mert girdi çıktı. Evet bende de. Üf. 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 i̇şte bu üf. <laughs> ya işte. Yapacak bir şey yok. Vallıyla Balsızlar Şuraya bak bir tane 14 yok. Bir de 10 yok la bende çift sayı yok. Bak bak. Bir tane çift <laughs> sayı. Diyor <dio>, <laughs> <laughs> o diyor. Süper çift. 14'lerden bir tanesi bile olmasa ikimiz de seni geçiyoruz. Fiyon fiyon yok. Hadi. <gülüyor> Hadi. <gülüyor> o zaman bir bölümün daha sonuna geldik diyoruz. Evet. Bir bölüm zaten ilk bölüm bu. İyi, i̇lk bölümün sonuna geldik. Kendiniz Kendinize, iyi, bakın. bak. bak Hoşça kalın. Girmeyin lan benim cümle. <laughs> <laughs> hadi videoyu da bize at müzikler tamam hadi. Edidi de bize yaparız. Evet. Tamam yap Edidi yapacaksan olur. <laughs> Edidi. İlk bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tepki verir insan bir hoşça kalın derler. <gülüyor> bye bye. Hayır deyince ne yapıyor? Bye bye. <laughs> Aynı anda demeyin.